Merhabalar, bu videoda Klipper'da bulunan printer C F G dosyasını nasıl yapılandıracağımıza bakacağız. İyi seyirler. Önceki videolarımızda Klipper'ın kurulumunu gerçekleştirmiştik. Fakat biz Klipper yazılımında yazıcımızı nasıl ekleyeceğiz? Yani yazıcımızı yönetecek olan printer C F G dosyasını nasıl yapılandıracağız? Bu videoda bu konu hakkında konuşuyoruz. Hemen videoya geçiyorum. Öncelikle Klipper'ı yükledim. Buradan makine bölümüne geldim. Burada printer C F G dosyamız var. Bu dosyanın içerisi boş da gelebilir. Bizim yüklediğimiz metoda bağlı olarak seçtiğimiz yazıcıyla ilgili parametreler içerisinde yüklü de gelebilir. Şimdi burada makinemizle ilgili işte seri bağlantı noktası veya pinlerini kontrol ettiğimiz yerler, X ekseni için gerekli parametreler, Y ekseni için gerekli parametreler gibi bilgiler burada yer alıyor. Şimdi peki biz bu bilgileri nasıl ekleyeceğiz? Bu bilgileri eklerken nelere dikkat edeceğiz? Onlardan bahsedeyim. Öncelikle şurayı kapatayım. Bakın şurada kök bölümü var. Buradan config yerine config examples'ı seçersem bu sefer burada örnek yazıcı dosyaları gösterilecek. Şimdi buradan geldim. Bakın burada bir tane örnek var. Bu dosyaya girdiğimde bana diyor ki config reference nokta H T M L adresine gidebilirsin diyor. Burada detaylı bilgiyi bulabilirsin diyor. Şimdi o sitede burası oluyor. Buraya girmeden önce biz şurayı bir tamamlayalım. Geldim, buradan bakıyoruz. Yazıcımız neyse bunu bulacağız. Örnek olarak biz neye bakalım? Şöyle bilindik bir yazıcı olmasını istiyorum. Hadi ben kendi yazıcım üzerinden gideyim. Ben yazıcımda RAMS kartı kullanıyorum. Şimdi buraya girdim. Bu işlemci yenilerde bir güncelleme almayacağı için ben buradaki dosyaya güvenebilirim. Tamam mı? O zaman ne yapacağım? Burayı kopyalayacağım. Şöyle en alta kadar geldim. Hepsini seçeceğim ve buradan kopyalayıp printer C F G dosyamın içerisine yapıştırıp kaydet diyeceğim. Artık ondan sonra değişikliklerimi yapacağım. Peki buradaki dosyalar güncel değilse o zaman ne yapacağım? O zaman da şuradaki adrese gideceğim ve buradan yazıcımı bulacağım. O zaman buradaki bulduğum değerlerin güncelliğinden emin olacağım. Çünkü bu bir web adresi ve burada da biz her ne kadar yüklerken bu dosyaları o an için bu adresten çektiriyor olsak da burada bizim yükleme tarihimiz önemli. Yani önemli birkaç değişiklik yapıldı. Anakart üzerindeki pin numaraları değişti. O zaman buradaki siteyi kullanacağız. Benim tavsiyem siteyi kullanmanız yönünde olacak. Burada şu sol taraftan yazıcınız neyse bakın Creality C R on S Pro seçtim. Hemen bana printer C F G dosyası geldi. Şimdi burada önemli bir nokta daha var. Ben yazıcımda upgrade yaptıysam, yani donanımsal olarak bir özellik eklediysem, şimdi ben kendi yazıcımdan bahsedeyim. Benim yazıcımda L E D'leri kontrol eden bir modül var. Aynı zamanda otomatik kapatma işlemini sağlayan bir modül var. Fanları kontrol eden modüller var. Bunların işlemlerini nasıl yapacağım? Bunun için öncelikle biz kullandığımız yazıcının anakartının şematik dosyasını bulmamız gerekiyor. Bu Öncelikle gerekli. Bakın burada Ramps bir dördün şematik dosyasını görüyorsunuz. Örnek olarak ben burada mesela L E D'lerimi D on bir nolu pinden kontrol ediyorum. D on bir nolu pini ben Klipper'a bildirmem gerekiyor. Peki D on bir yazdığımda, yani bu Arduino karşılığı dijital on bir anlamına geliyor. D on bir yazdığımda Klipper bunu anlayabiliyor mu? Hayır, anlayamıyor. Neden anlayamıyor? Şöyle geleyim, makineye geleyim. Şuradan direkt config dosyasına geldim. Printer C F G'ye geldim. Tabii ben bunu buradan taşımıştım. Hemen ne yapacağız? Modül ayarlar. M D ayara geldim. Evet. Kasa aydınlatma L E D'im burada. Şimdi ben pin olarak P B beş yazmışım. Ama ben bunu biliyorum ki şematiğe baktığımda D on bir pinine bağladım. E nasıl oluyor bu? İşte Klipper pinler için takma adlar kullanıyor. Burada bir miktar zorlanacağınızı kabul ediyorum ama araştırmayla, yani sizin yazıcınızla ilgili internette bir takım araştırma yaparsanız bu takma adlara erişim sağlayacaksınız. Ben burada size takma adlarının olduğu siteyi de göstereceğim ama her yazıcı için bu pinlerin takma adlarını vermemişler. İlerleyen zamanda burayı da genişleteceklerini tahmin ediyorum. Geldim şematik bölümünde D on bir. Evet, nereden bakacağım? Hemen şurada bakın. Buradaki adresi de yine videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım. Bakın, board pin Arduino standardı. Şimdi burada ne demiş? Arduino sıfır, Arduino bir ve analog pinlerin karşılıklarını yazmış. Şimdi ben L E D'lerimi dijital on bire bağlamıştım. Şu aşağıya geldim. Board pin Arduino Mega'ya. Arduino on bir bakın neymiş? P B beşe karşılık geliyormuş. O yüzden ben Klipper'ın bunu anlayabilmesi için P B beş yazıyorum. Arduino'nun on birinci dijital pinini kullanabilmem için. Peki bunların hepsini yaptım. O zaman ben geri kalan kısımları nasıl tamamlayacağım? Bunları kontrol edebilmek için makrolar oluşturacağım. Makrolar bir sonraki videonun konusu olacak. Bu videoda printer C F G dosyamızı nasıl oluşturduğumuza bakıyoruz. Şimdi burayı kapattım. Şuradan üst klasöre çıktım. Printer C F G'ye geldim. Genelde karşılaştığım sorular veya internetteki yaptığım araştırmalarda karşılaşılan sorunlar şu yönde oluyor. Mesela burada bir takım işaretler göreceğiz. Tamam mı? Bakın şimdi benim yazıcımda X eksenini kontrol eden step motorun direction pininde sadece pin numarası yazıyor. Y eksenini kontrol eden de ise tersleme var. Yani başında bir ünlem işareti var. Bu benim anakartımda tamamen kendi kablolamamla alakalı bir şey. Aslında ben anakartımın üzerindeki bu kablolamayı tam tersi yönde çevirirsem o zaman buradan bu ünlem işaretini kaldırırım. Ama bunu yazılımsal yapabiliyorsam neden anakartımın içerisini açıp orada tekrar bir emek harcayacağım ve bunu düzeltmek için zaman harcayacağım. O yüzden buradan hemen terslemeyi yapıyoruz. Yani burada bahsetmek istediğim nokta, eğer bir pinin başında ünlem işareti görüyorsanız bu tersleme anlamına geliyor. Örnek olarak söylüyorum. Biz buradaki printer C F G dosyasını tamamladık. Dedik ki eksenleri home'a gönder, eve gönder dedik. Bu esnada bizim x eksenimiz sola gelmesi yerine sağa gidiyorsa burada Direction pinini tersleyeceğiz. Yani başına ünlem işareti atacağız. Bu bir. Gelelim ikinci önemli noktaya, Enable pini. Enable pini de şu şekilde kendisini gösterir. Yazıcıyı açtık. Yani biz printer C F G dosyamızı ayarladık. Daha sonra yazıcımızı açtık. Burada Enable pini eğer doğru çalışmıyorsa biz eksenleri hareket ettiremeyiz. Yani eksenler kilitli şekilde gelir. Yazıcıyı açmamıza rağmen eksenleri biz ilk etapta motorları çalıştırmamışsak, yani eksenleri eve gönder gibi bir komut falan vermemişsek, o zaman eksenleri elimizle rahat bir şekilde hareket ettirebiliyor olmamız gerekiyor. Açtık, eksenler tamamen kilitlendi ya da Y ekseni kilitlendi. Elimizle şöyle hafiften kontrol etmeye çalıştık. Herhangi bir şey yok. O zaman ne yapacağız? Buradaki enable pinini tersleyeceğiz. Peki şimdi şurada bir şapka işareti var. Bu da genelde end stop pinlerinde karşınıza çıkar. Benim end stoplarım normalde open pinlerinde bağlı. Yani switch'in normalde açık pinlerini kullanıyorum ben ve oradaki end stop pinini şaseye çekerek datayı gönderiyorum. Bu şekilde kullandığım için buradaki şapka işareti pini yükseğe çeker. Tamam mı? Yani pin de sürekli beş volt high olarak algılanır. Eğer switch'e dokunulduğunda burası tetiği alıyorsa o zaman doğru yapmışız demektir. Yani pini high yapacaksak bu şapka işaretini buraya koyacağız. Peki switchlerimizin doğru çalışıp çalışmadığını nereden bileceğiz? Bakın kapattım printer C F G dosyasını, makine bölümündeyim. Şurada end stoplar diye bir bölüm var. Burayı ben yenile dediğimde şimdi gördünüz mü? Bana tüm switchlerimin açık olduğu bilgisi geldi. Çünkü switchlerime herhangi bir eksen dokunmuyor. Burada da açık olarak gösteriyor. Normalde istediğimiz senaryoda budur. Bunu örneklendirelim. End stop Y bölümünde biz burayı yeniledik ve burada kırmızı bir şekilde tetiklendi yazıyor. Ama fiziksel olarak kontrol ediyoruz. Switch'e dokunan herhangi bir şey yok. Yani Y ekseni tablanın olduğu eksen ortada duruyor. Switch'e basmıyor veya switch tetik almıyor. İşte o zaman printer C F G dosyasında biz geleceğiz hemen aşağı tarafa, buradaki end stop pinini yükseğe çekeceğiz ve tersleyeceğiz. Eğer yükseğe çekip terslediğimizde durum yine aynıysa o zaman yükseğe çekme işlemini iptal edeceğiz. Tersleme kalacak. Yani bunu birazcık deneme yanılma yoluyla öğreneceğiz. Dediğim gibi printer C F G dosyasını ayarlarken ilk öncelikle eksenlerde ya kilitlenme yaşarsınız, ya eksen ters yöne hareket eder ya da end stop pinleri tetiklememenize rağmen tetik alıyor gibi gözükür. Bunlar önemlidir. Buralara dikkat edin. Diğer önemli nokta işte tersleme veya pini yükseğe çekme gibi durumlar. Bu simgelerin açıklamalarını şu en son verdiğim sitede, config referans sitesinde bulacaksınız. Zaten kurulumu yaparken M C U kısmının nasıl yapıldığını orada göstermiştim. Yazıcımızın U S B serial adresini nasıl alacağımızı yine o videoda söyledim. Evet, bu videoda printer C F G dosyasının nasıl ayarlanacağından bahsetmiş olduk. Yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Kanalımda sizler için faydalı içerikler paylaşıyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Aynı zamanda kanalımın süper teşekkür ve katıl butonları aktif durumdadır. Maddi olarak desteklemek isteyenler beni buralardan destekleyebilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.